Merhaba arkadaşlar. Bugün Duygu ablayla diğer zamanı yani korku evine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an uyuyoruz. Merhaba Duygu abla. Ne yapıyorsun? Evet, şimdi uyuyacağız. Şimdi başlatıyorum kaydı. Aa, bu gerçekten de çok korkunçtu ha. O hepsi rüyaymış galiba. Duygu abla, ben bir rüya gördüm. Hmm, nasıl bir rüyaydı? Şöyle iki hayalet vardı ya, şu geçenki hayalet gördük ya, şu geçenki hayaleti. Evet. İşte o, o iki tanesini gördüm, sonra bizi öldürmüşlerdi. Hmm. Ah. Duygu abla, ses duydun mu? Yok, ne duyabilirim ki? Dur bir bak bakalım ne var. Lan! Yine mi siz? Lan nereden geldiniz lan? Aa, oha dayak onu dövüyorum. Duygu abla hayır. Dikkat et. Lan! Lan lan lan. Duygu abla dikkat et. İkisi de birlikte. Çok dayak yiyorum ama bunu başarmak zorundayım. Lan gelmeyin lan. Duygu abla hayır. Ay sen yardım et. Lan. Lan. Lan sizi yaşatmayacağım. Önce Kaan abi, şimdi siz siz mi lan? Gelin lan buraya. Geldi. Oh, oh. Lan. Oh, oh. Neredeyim lan ben? Oh, hepsi rüyaymış ya. Çok korktum. Duygu ablam zaten yurt dışındaydı değil mi? Aynen. Yani neymiş öyle? Kaan abi. Efendim Ezel'cim. Kaan abi, bir rüyamda siz sen yok olmuştun ve Duygu ablam da ölmüştü hayaletler tarafından. Nasıl yani ka Nasıl yani Ezel? Ne demek istiyorsun sen? Açık açık anlatır mısın bunu bana? Yani biraz korkunç bir şey vardı orada. Nasıl yani? Korkunç bir şey? Yani e, öyle bir şey değildi yani. Çok korkunçtu. Mesela bu sadece bir rüya olduğunu biliyorum. O yüzden endişelenmeye gerek yok. Aa, Duygu.
Merhaba gençler. Bakın ablamız geldi. Duygu abla seni çok merak ettik. Niye? Niye merak ettin beni? Ya bir rüyamda sen ölmüştün. Nasıl? Nasıl? Zaman geçer. Ya yani sen ölmüştün Duygu abla, yani ben öyle hatırlıyorum. Ah Allah. Ya sen, sen iyi misin? Ee, iyiyim Kaan abi. Ee, bu rüyamdaki ev olmasın?